Herkese merhaba. Bugün yine sizlerle çok hoş, çok harika çıtı pıtı bir modelin yapımını paylaşmak istiyorum. Modelim çok çabuk ilerliyor ama çok şık duruyor. Yapımı basit. Dediğim gibi çok da çabuk ilerliyor. Yapımına geçmeden önce ben bu şekilde iki yeşilin arasına bir adet renk koydum ve iki yeşilin arasında 10 adet zürafa yaptım. 10 adet zürafa yaptım ve bu 10 adet zürafanın üzerine ortaya da renkli ipimi kullandım. Modelimin yapılışına geçmek istiyorum. Öncelikle bir adet zürafa yapıyorum. Zürafamın içerisinden geri dönüyorum ve buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Pırpırımın yanına yine küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle göstereyim. Daha küçük olacak. Bu şekilde yanına da bir pırpır yaptım. Ortadaki pırpırımın tepesine geliyorum. İpimi buraya ekledim. Ve yine yana bir adet pırpır yapıyorum. Bu şekilde ve yine ortaya küçük bir pırpır yapıyorum. Bu pırpırımın yine tepesine geliyorum ve buraya 3 adet pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. pırpırımı yaptım. 3 pırpırımı yaptıktan sonra ortadaki küçük pırpırımdan aşağıdaki pırpırıma iniyorum. Kendi pırpırımın içerisine değil, alttaki pırpıra iniyorum ve buraya bir adet pırpır yapıyorum. Aynı şekilde alttaki zürafamın içerisine ipimi indiriyorum. Bu şekilde ve bir pırpır da buraya yapıyorum. Evet. Yandaki pırpırlarımı da indirdim. Bu şekilde düzeltiyorum. Bu şekilde ortalardaki yapraklarımı oluşturmuş oldum. Yana geçiyorum. Hemen zürafamı yapıyorum ve zürafa yaparak modelime devam ediyorum.
Orta kısma geldiğimizde farklı renkli ipimi alıyorum ve ipimi 5. ve 6. zürafaların içerisine ekliyorum. Şöyle yapayım. 2, 4 ve 5. 5. zürafama ipimi ekledim. Ve 6. zürafama da ipimi ekliyorum. Burada bir yuva oluşturdum. Ve bu yuvadan geri dönüyorum. Bu şekilde yuvamı oluşturdum. Bu yuvamın içerisine 5 adet pırpır yapıyorum. Pırpırlarım boyları bu şekilde. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 adet pırpırımı tamamladım. Bu şekilde. Ve burada modelimi ters çeviriyorum. İpimi pırpırıma ekleyerek yukarıya çıkıyorum. Burada tüm pırpırlarımın üzerine zürafa gidiyorum. Yani toplamda 4 zürafam olacak. 2, 3 ve 4. 4. zürafamı da yaptım. Yine modelimi ters çeviriyorum. Burada ilk zürafamın içerisine ipimi ekliyorum. Ve yine bu sırayı da zürafa olarak devam ediyorum. 3 zürafaya düştüm. Yine ters çeviriyorum. Baştaki zürafama ekliyorum ipimi ve 2 zürafa yapıyorum. 2 zürafamı yaptım ve yine ters çeviriyorum. Baştaki zürafamı ekledim ve tepeye bir adet zürafa yaptım. Bu zürafayı yaptıktan sonra ipimi başa getiriyorum. Yani zürafamın içerisine geri dönüyorum ve buraya 3 adet pırpır yapıyorum. 1, 2 ve üçüncü pırpırım. Evet, şu şekilde düzeltiyorum. İpimi keseyim. Evet. Modelim belirttiğim gibi çok çabuk ilerleyen, çok hoş, çıtı pıtı bir model. Yapımı kolay, çabuk ilerliyor. Aralara bu modeller illa yuva oluşturulmak zorunda değil. Zürafanın üzerine de kurulabilir bu modeller. Ben yuva yapıp yuvanın üzerine yapmayı tercih ettim. İlk sıra bu yeşiller zaten ilk sırada zürafa ile beraber ilerliyorlar. Onun için çok fazla zaman almıyor. Daha sonrasında da üstte renkli modelimizi kuruyoruz. Yapımı basit, çok da çabuk ilerliyor, çok da ortaya çok şık, çıtı pıtı bir görüntü çıkıyor. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Şöyle hafif yaklaştırayım. Biraz da netleştireyim. Hoşça kalın.